İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve 100'ü aşkın şüpheli gözaltında. Soruşturmaya ilişkin İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından açıklama geldi. Açıklamada soruşturmanın gerçeklerine ve detaylarına yer verildi. CHP'deki para sayma görüntülerine ilişkin soruşturma kapsamında ifade veren tanıkların İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'yla çok sayıda kişinin iş adamlarını para vermeye zorladıkları, bazı iş adamlarıyla hareket ederek haksız kazanç sağladıkları yönünde beyanlarda bulunulduğu ifade edildi. Tanıklar piyon kişiler üzerinden alım satımlar yaparak suçtan elde ettikleri parayı akladıkları para transfer ve tahsilinde gizli kasa diye tabir edilen sivil kişileri kullandıkları söyledi. Başsavcılık bu ifadeler sonrası hazırlanan rapor doğrultusunda soruşturma başlatıldığını duyurdu. Soruşturmada İmamoğlu'nun suç örgütü elebaşı olduğu Beylikdüzü Belediye Başkanlığı döneminden itibaren yanında bulunan ve kendisine bağlı kişiler İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra Büyükşehir Belediyesi'nin birimlerinin ve iştiraklerinin başına getirildiği kaydedildi. Açıklamada suç örgütünün devamını sağlamak maksadıyla kendi altyapılandırmalarını oluşturan şüphelilerin birçok belediye iştiraklerinde usulsüz ihalelere, ihaleye fesat karıştırma, nitelikli dolandırıcılık, kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirme, rüşvet ve irtikat suçlarını örgütlü bir şekilde işlediklerinin tespit edildiği aktarıldı. Açıklamada naylon fatura düzenlemek suretiyle akladıkları parayı kişisel zenginleştirmenin yanı sıra suç örgütünün faaliyetleri doğrultusunda kullandıkları anlaşılmıştır ifadelerine yer verildi.